Evet arkadaşlar, ben Ata Oyunda sizlerleyim.
Ha burada kar doksan sekiz var. Ata seversin al.
I got supplies.
Abi şelaleye gidiyorum, şelaleye. Nerede kar doksan sekiz?
Dur amına koyayım. Burayı lootladın mı da şelaleye gideceksin ya pezevenk.
Direkt M yirmi dört çıkıyor.
Ya ne yapacaksın M yirmi dörde? Oynayamıyorsun ki M yirmi dörtte. Ata burada adamlar var herhalde.
Allah çarpsın geliyorum hemen.
Atış izi var ama. Ata amına koyayım.
dört x isteyen var mı? dört.
Sandıktan hani bir şey çıkmadıydı.
Ne çıktı abi? Şey çıkmadı.
Al. Ata senin amına koyayım ben ya.
Ben sana bekle dedim ya.
Amcık ağzı arkamdan sıkıyorsun havuzdaki adama. Ne yaram ateş etmiyorsun? Adam bizi baydı amına koyayım.
Hadi abi seri oynayayım, yanlış oynayayım, iyi oynayayım, kötü oynayayım.
Sus lan ata, kabak gibi öldün gene amına koyduğumun.
Abi en son ki...
Mermi bile sıkamadığı zaman adam yaraladım diyor ama.
Kim?
Koca adam görmüyor.
Adama mermi, mermi bile ateş bile etmemişsin adama amına koyayım.
Abi kötü mü oynadım ben?
Geliyorum ben. Evet antrikalar.
Karayla elbiseler.
Bu sefer başka yere atlayan mı?
Karayla elbiseler değiştirecek.
Neyse atlamayayım amına koyayım. Aynı yere atlayayım.
Abi az önce takımın en iyisi ben değil miydim ya?
Ata yalan söyleme amına. Adama ateş etmemişim bile ata.
Abi bin, bin hasar vermiş adamlara.
Ata senin mikrofonun bozuk herhalde ya.
Bilmiyorum ki abi. Anlaşılmıyor mu?
Ses. Yok sesin hiç gelmiyor.
Alo.
Gelmiyor gelmiyor amına koyayım.
Bir tane bot geliyor bak bize doğru. Arkamızda.
Dur havada vurayım onu.
Nerede?
Kaçmıştır o, gelmez buraya. Hemen de buldular lan. Yam yam gibisiniz ama.
Vururum ne affeder miyim? Affeder miyim ne akraba ayıp diyorsun ha.
İbo D P buldun mu İbo?
Yok abi.
Gel burada D P var al. İki tane hem de birini ben aldım.
Marked a location.
Tamam geliyorum.
V S S isteyen kimdi ya abi?
Benim olduğum yerde.
Ne?
V S S.
V S S isteyen Umut abi. Umut abi, Umut abi.
Ben
A- abi gel atıyorum buraya.
nerede bir at işaret koy.
Tamam.
Tek kan kimsin?
Hey kankim mi? Vay amına koydum. Bizi sildi görüyorsun değil mi Birol abi?
Marked a location.
Eee ne olacak?
Abi işaret attım bak buraya.
Amına koydum şeye koyaydın denizin ortasına.
Abi kanki dik. <laughs>
Aldım mı İbo?
Aldım aldım, D P var abi. Onu almadım da.
Uzatılmış, uzatılmış şarjör ayarlayın bir de.
Gel bir V S S de burada var al. Uzatılmış şarjörleri
I got supplies.
Şarjörü var mı?
falan var herhalde. Ha burada kar doksan sekiz var. Ata seversin al.
I got supplies.
Abi şelaleye gidelim şelaleye. Nerede Kar doksan sekiz?
Dur amına koyayım. Burayı lootladın mı da şelaleye gideceksin ya pezevenk.
Direkt M yirmi dört çıkıyor.
Ya ne yapacaksın M yirmi dörde? Oynayamıyorsun ki M yirmi dörtte.
Umut abi sor bakalım abi ne oynadım oynayamadım mı?
Oynadı mı Umut?
Adam dibinde amına koydum. M yirmi dörtle geziyorlardı. Eline şey almıyor. Sonradan silah aldı. Öldü var zaten.
Ha ata şimdi siktim seni oğlum.
O- Umut abi taraf tutuyor galiba.
M yirmi dört M yirmi dördü buldun mu artık bana atacaksın ata.
Umut abi şike yapıyor.
Ama çok T P var da burada.
Vallahi var abi.
Abi M dört gören var mı ya? Abi M dört.
Ha burada var.
Marked a location. Location.
Onun içine bak.
Sıkar ya bu.
Çıkar mıyım?
Umut abi senin her şey tamam değil mi?
Uzatılmış şey lazım. Şarjör.
Ha. Ha bu evlere gir vallahi var ama. Tamam. Neyin ne olduğunu bilmiyorum.
Hafif makineli o ya.
Ata adam var ata.
Dur abi ben bakayım bakalım şelale açık mı kapalı mı?
He?
Şeyler açık mı kapalı mı bakıverin.
Hep açık oğlum. Hep açık.
Ata ne çıktı ondan?
Aman koyayım. Bunda şırınga çıktı abi. Bir de başka bir bok yok. Onda ne var bakayım?
Umut, uzatılmış şarjör buldun mu?
Bulamadım abi. Tamam.
Yer vereyim ben sana. Şey de var burada. Söyle ver. M dört yüz on altı istiyor mu?
Ata amına koyayım.
dört x isteyen var mı? dört.
Sandıktan hani bir şey çıkmadıydı.
Ne çıktı abi? Şey çıkmadı.
Al. Göstereyim sana.
Yaşa abim benim be.
Birol abi sana doğru mu geleceğim?
Gel.
Geleceğim.
M dört yüz on altıyı bıraktım ya. Geliyor.
Ata burada bir keklik vurdum amına koyayım atlarken. Hadi abi oyunda kimse kalmadı amına koyayım.
Birol abi geleceğim bu tarafa.
Geliyorum geliyorum.
Hatta bunda dört x dört x ne ararsan var.
Oo çok uzak.
Valla. M dört.
Vallahi var. dört yüz on altı mı?
He.
dört yüz on altı yok ya. Al gel burada yan nişangahlık falan var al.
I got supplies.
Garibanın yüzü güler mi be?
Birol abi altta buluşalım altta. Oradan gel.
Alan geldi zaten. Ben gidiyorum. Alandan çıkayım.
Ben de seni beklerken alana yakaladım.
Hayatta hayatta alana kalmam, drop atmışlar önümüze.
Şu A V M'yi alayım bari ben.
Sen neredesin Umut? Sen tabii karşıdasın ya.
Ata gel peşimden hadi. Drop'a gidelim de şuradan bir şeyler bir şeyler çıkar belki. Kimse lootlamadıysa.
Be abi benim görev var. Senin bayılıp benim kaldırmam lazım. on beş kere.
Tamam ben bay bayılırım.
on beş kere de olur mu?
Ata burada adamlar var herhalde.
Allah çarpsın geliyorum hemen.
Atış izi var ama.
Sen otomatik şarjör mü istiyorsun Umut?
Ata geldiler ata.
Abi uzatılmış şarjör diye geçiyor herhalde o ya.
Nerede abi adamlar?
Önümde lan.
Bekle abi şimdi. İkimiz de aynı yerde durmuyor. Anam. Biri, birini yedim.
Bu değil o zaman ya.
Bir tane daha var.
Bekle sen şimdi. Ya.
Ata vur ata ata.
Abi.
Ata senin amına koyayım ben ya.
Ben sana bekle dedim ya.
Amcık ağzı arkamdan sıkıyorsun havuzdaki adama. Ne yaram ateş etmiyorsun? Adam bizi baydı amına koyayım.
Abi dedim ya bekle diye arkasına dolaştım.
Amına kodumun ya.
Ulan İbo, İbo.
Bedavaya öldüm ya.
Herkes ben mi? Kurtaracak seni.
Ya abi adama bir tane ateş etse adam bırakacak amına koyayım ya.
Abi ar- bekle dedim, arkadan dolaşacaktım ya. Allah Allah.
Lan lan.
İbrahim abi özür dilerim ya. İbrahim abi.
Yara yedin ata sen.
Öldürdüm sana gelen adamı.
Kim?
Adamın canını azalttım o kadar öldürdüm mü diyor.
Abi öldürdüm hepsini.
Drop'a baktınız mı?
Yok drop'taki adamı öldürdüm ben. Suyun içinde ağlıyordu.
beş elli altı istiyor mu Umut? Atıyorum.
Yok abi. üç üç isteyen varsa üç var. dört var.
Abi hadi gidelim bir an önce ölelim. Abi
Ne var drop'ta?
hiçbir şey yok abi.
Groza var, nasıl yok? Bak sağımıza da atmış drop. Karşıya.
Marked a location. Marked a location.
Yürü abi suda öleceksin şimdi. Araba geldi sağ tarafımıza.
Drop'a gidiyor herhalde.
Bak buradan geliyorlar biraz abi.
Marked a location.
Solda solda abi.
Baydım ben.
İşaret ver bakalım Umut. Nerede adamlar Umut?
Göremiyor abi öyle oldu. Sıkmayın siz. Sıkma dedik lan, sıkma bir.
Ata amına kodum sen daha ne M yirmi dört yoktu?
Abi sen, o yerdeki şeyden aldım. Kur'an çarpsın.
Burada biri düştü abi de. Arkadaş da gidiyor ona doğru.
O bir tanesi baydık ya bir tanesini. Denizin içinde. Ondan aldım.
Bak karşıda karşıda üç yüzde üç yüzde bak. Ata yukarıda bak.
A-
Yukarı yukarı yukarı. Ha, o taşta ata.
Abi araba geliyor.
Of.
Sağında da biri var.
Gördün mü?
Birol abi var.
Birol abi sen ne yapıyorsun? Gel buraya.
Gördüm gördüm.
Sağınıza sağınıza ata saklan.
Ay abi Birol abi.
Ata sana ne kadar salak bir adamsın. Sağında saklan diyorum amına koyayım. Birol abi ne yapıyorsun sen diyor.
Umut abi beni tut.
Oradan tutamaz onu. Arka var.
Abi F bas F. Gel Birol abi hemen tutayım seni ben.
Geliyorlar.
Umut burada. Burada ölüyorsun Umut.
Geliyorlar zaten.
Birini kaldır bırak. Atayı hemen bırak. Birol abi yapsın tutsun.
Geliyorlar geliyorlar.
Sen önüne bak. Sen koru. Bakayım Umut'u izleyeyim amına koyayım. O nasıl oynuyormuş. Çocuğa bahane buluyor ama. V S S'i de almış amına koyayım.
Nerede şimdi abi onlar?
Umut kayanın
Marked a
Gittim
arkasına
location.
tam şuralardaydı.
kayanın ar- Umut sağındaki kayayı arkala.
İbo orada birini, orada birini baydım da.
Yo yo te- tepesine çık ya. Tepesine çık. Arkandaki kayanın tepesine çık.
Bak sis atmışlar. Sis şurada sisin olduğu yere bak.
Orada da arkamdan da var işte. Arkamdan yemeyeyim dedim ya.
Senin baydığın adamı kaldırmaya çalışıyorlar Umut.
Tamam, ha, kaldırmıştır abi çoktan onu ya.
Ben şöyle satayım.
Kim atıyor bombayı ya?
Atma oğlum sismisi ya.
Geldi.
Ateş etme diyorum sana. Biraz önce ateş etmesen adam ölecek.
Düştü biri Umut. Düşeni al. Groza uzaktan oynamaz. Akraba. Groza uzaktan bir sike yaramaz amına.
Ben de olmasam.
Hadi bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı ha.
Bir kişi daha vardı. Aldınız mı?
Bitmiştir o. Arkandaki adam kaldı bir tek.
Arabadaki.
Arabayla giden kaldı.
Yok yok arabadaki de gitti.
Arabayla giden de alana.
Gel abi gel karşı karşıya gel.
Bırak biz alana girelim hadi.
O sudan falan geçecek galiba karşıya.
Niye karşıda değil ki alan? Alan sizin olduğunuz yerde.
Alan bizim bu tarafta oğlum. Niye karşıya sudan geçecek?
Gelin bana doğru gelin, adam burada.
Hayır, adam ka- adam karşıdaydı.
Adam Umut'un olduğu yerde ya. Ha, arabayla gidemiyor.
Adam geçti, arabayla gitti.
Ölmüş ama orada bir kişi daha arabanın yanında.
Öldü bir oya biri.
Çatıda çatıda.
Hangi çatıda?
Marked a location. Marked a location.
İnşallah doğru görmüşümdür.
Ha, tek attı bana. Ne çatısı ama adam arkadan köprüden geliyor ya.
Arkandan vurdu. Arkadan vurdu.
Umut gel. Umut gel bana gel.
Çatıda diyor ya.
Abi orada gördüm bir
Abi
Ya bu adam Umut
kişi.
gel gel böyle gel.
dur orada, dur.
Bekle.
Çocuk ya. Bak, bilmiyorum bari söyleme oğlum ya.
Tek kişi bizi üçümüzü birden öldürecek ya. Bomba attım ben de oraya.
Ben de bomba atmaya çalışıyordum oraya. Arkamdan vurdu.
Bu kadar ya abi.
Ha, o kadar.
Yaşa.
Bize başka yer gösteriyor, kendisi adam vuruyor ondan sonra.
Götte.
Beklek ya.
Adam da yok yok bak.